Yol buradan ikiye ayrılıyor. Nereden gideceğiz?
Hop. Dikkat et. Biri Bağdat'a gidiyor. Su bu yoldan akıyor. Öyleyse bu yol Bağdat'a gidiyordur. Evet. Hadi gidelim. Aman Allah'ım, bunun sırası mıydı şimdi? Uyan.
Siz anaoğul hırsızsınız. Hepimizi dolandırdınız.
Hepimizi dolandırdınız. Bağırmaktan yorulacaksınız. Gidelim. Maalesef bunu size söylemek zorundayım. Yaptığınız hiçbir şey işe yaramaz. Altın para üzerine yemin ederim. Meğer kadının hiç parası yokmuş. Yani paranızı geri alamazsınız.
Ama bu nasıl olabilir? Almanın bir yolu olmalı.
Evet, bunun bir yolu olmalı. Evet.
Bunun bir tek yolu var. Gidip onu Subedar Akbar'a şikayet etmek. Kim bilir belki onu tutuklayıp paranızı geri almanızı sağlayabilir.
Evet, çok doğru söylüyorsun.
Bana teyze diyemezsin. Daha o kadar yaşlanmadım.
Evet abla, çok haklısın.
Ne duruyoruz?
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Altın paralar üzerine yemin ederim ki artık işin bitti Ruhsar.
Kuşlar sana hangi mesajı getirdiğini?
Majesteleri, şu anda avlarınız tuzağıma doğru yaklaşıyor. Evet, dostlarım onlarla çok yakından ilgileniyor.
Artık hiç kimse onları benim halı tuzağımdan kurtaramaz efendim.
Allah'a şükürler olsun. Sonunda vahşi kargalardan kurtulduk. Ama bu küçük hırsız... Yarasına baksam iyi olacak sanırım. Onu nereye bıraksam acaba? Ha? Tamam. Evet. Hadi bakalım, dur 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 yavaş. Halıyı buraya kim serdi acaba? Bu gerçekten tuhaf. Ama bu... Neyse boş ver. Onu halıya yatırayım. Hop! Oh! Oh! Bu da ne böyle? Kafeste sıkışıp kaldık. Kafes yerinden kıpırdamıyor bile. Çaresiz kaldım. Ha? Lamba. Olamaz, lamba dışarıda kalmış. O lambayı asla bulmamalılar. Annem bana 3 iyi bir sayı değil derdi. Bu üçü kesinlikle Muçad'ın adamları olmalı.
Hadi. Ne yapsam acaba? İşim çok zor. Pekala. Tamam. En iyisi çantasına bak. Belki kafesten kurtulmamızı sağlayacak bir şey bulabilirim orada. Ah! Bunlar da ne böyle? Ha? İşte bir parfüm şişesi. Hurma? Öf, hırsızlığa giderken kim yanında böyle şeyler taşır anlamıyorum doğrusu. Öf, öf. Ne yapacağım şimdi? Peki bu ne? Bir ayna.
Alaaddin, bu yeni bir teknik. <laughs> Bak. Eğer güneş ışınlarını aynayla bir tarafa yönlendirirsek, yönlendirdiğimiz noktada yangın çıkar evlat. Bak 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 bak. <laughs> Dikkat et.
Tabii ya. Şimdi Bülbül amcanın icadı işe yarayacak mı görelim.
Tebrik ederim majesteleri. Sonunda maskeli hırsız ve onun suç ortağı köşeye sıkıştı. <laughs> Size daha önce söylediğim gibi halı işlerini bitirdi. Yaşasın Muçat!
Yaşasın Muçat!
Yaşasın Muçat!
Yaşasın Muçat!
Nihayet maskeli hırsızı yaptığım planlarda kullanabileceğim.
Güneş nerede? Ah, başka bir çıkış yolu kalmadı. Sihirli lamba asla onların eline geçmemeli.
Sihirli lamba.
Seni kutlarım Çaman. Maskeli hırsızı yakalayarak gerçekten büyük takdirimi kazandın. Bunun karşılığını fazlasıyla alacaksın.
Yaşasın Muçat!
Yaşasın Muçat!
Yaşasın Muçat!
Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.